Kartonsan bedelsiz sermaye artışına gidiyor. Tamamı sermayeye düzeltmesi olumlu farklarından karşılanacak. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. 25 Aralık tarihinde başlıyormuş bedelsiz sermaye artışı. %2543 oranında bedelsiz sermaye, yani bedelsiz hisse senedi verecek. Eğer elinde hisse senedi olanlar varsa 25 Aralık'a kadar evet hisse senedi alanlara da bedelsiz hisse senedi verecek. Evet, hisse senedi sayısı çok azdı. İyi oldu. Artış olmadı. Evet, gördüğünüz gibi halka açıklık oranı %21.32 idi. Borsada işlem gören hisse senetleri 604.851 adetti. Azdı yani hisse senedi. Fiyat gerçi tabii ona göre yüksek. Ama yine de bölündükten sonra hisse senedi sayısı çoğalacak. Yani derinliği artacak bu hisse senetlerinin. İyi bir şey bu da. Fiyat da ona göre güncellenecek. Zaten bir miktar satış yemesinin sebebi de belli. Bakın gerçekten hareketli ortalamasından çok uzaklaşmış. Yani bu yüzden gittiği işte kaç liraya kadar çıkmış? 3500 liraya kadar. O yüzden sert bir şekilde geri geliyor. Şirketin ortaklık yapısı, yani oy hakkı olan hissedarların oranını göstermiş burada. İşte Pak Holding, Asil Holding. Asil Holding'in eski ünvanı Asil Gıda'ymış. Pak Gıda, Oycan İthalat diyor. Onun çok az bir payı var. Diğer ortaklar halka açık kısımda %21.4. Evet. Bunlar da oy hakkına sahip. Şuradaki de pay tutarları. Bunlar da oranlarını gösteriyor. Tabii pardon. 200 adet A grubu imtiyazlı hisse senedinden oluşuyor diyor şeyler. Temsil edilenler, yoksa <laughs> borsada işlem gören hisse senetleri genellikle şeydir, B grubu ya da C grubu hisse senetlerinden oluşuyor. İşte onların da zaten çok düşük oy hakları var şirketin yönetiminde. Bakın 1967 yılında çelik karton sektöründe faaliyete başlamış. Geri dönüşüm kağıttan oluşan sektörde dubleks ya da triplex olarak bilinen kuçeli karton üretiyormuş. Kuçeli karton sektörü ağırlıklı olarak gıda ve ilaç sektöründe ambalaj malzemesinde kullanılıyor. Günlük hayatta da ilaç, deterjan, kibrit, parfümeri, tekstil, oluklu laminasyon, kırtasiye ambalajları, kitap, defter vesaire vesaire işte. Tarım Köy İşleri Bakanlığı'ndan onaylı diyor. Üretim yaptığı, evet, ambalaj üretiminde çok çeşitli ambalajlar var. Evet, şirketin kar dağıtım politikası da burada. Yine genel kurul tarafından uygun görülürse kar dağıtımı yapılacak deniliyor. A grubu hisse senetlerinin kardan pay almada imtiyazlı hakkı varmış.
Evet, kar dağıtım politikasını da burada belirtiyor. Yani çok az şirket işte sermayedarlarına işte hisse senedi alan insanlara baştan bir kural koyup şu firma olağan dışı bir şey olmadığı takdirde işte karının şu kadar kısmını dağıtabilir, dağıtmak mecburiyetindedir diye sözleşmesine, esas sözleşmesine madde koyuyor. Genellikle çoğu firma bunu koymuyorlar. Bu da Türkiye'deki sermaye piyasası zihniyetinin maalesef yeterince gelişmediğini gösteriyor. Yani hisse senedi alan insanları gelgeççi olarak düşünüyor. Hisse senedi alanlar da tabii firmayı gelgeç olarak düşünüyorlar. Kimse öyle kar ortaklığı için yatırım yaptığını zannetmiyorum. Çok düşük bir orandır herhalde Türkiye'de. Evet, ne diyor? Bakın burada şirketin 2014 yılında üretim tesisindeki 2 numaralı karton üretim hattında iyileştirme çalışması olmuş. Kapasite artışı sağlanmış. Söz konusu yatırım 140 milyon liralık kısmı yatırım teşvik belgesi kapsamında gerçekleşmiş. Yaklaşık 250 bin ton bölü yıl üretim kapasitesiyle Avrupa'nın 4. büyük kuşeli karton üreticisi konumuna yerleşmiş. Bu modernizasyonla. Başka nelerden bahsediyor? Teşvik belgesi iptal edilerek yerine 3 yıl süreli yeni bir teşvik belgesi alınmış diyor. Evet. Yani üretim kapasitesini artırmış firma. Nerede? Kocaeli Kullar Köyü konuşluymuş firmanın. Burada ne diyor? 153 bin ton. Bir de elektrik üretimi var aynı zamanda firmanın. Üretim miktarları burada belirtilmiş. Geçen seneyle bu senenin arasında hemen hemen benzer. Çok büyük bir şey yok. Satış miktarları da yaklaşık, evet. Hurda kağıt miktarında bir miktar bir düşme var. Yani 3000 ton mu? Evet. Ne diyor? 2019 yılının Ocak-Haziran döneminde konsolide net satışlarımız 566 milyon iken diyor 2020 yılının aynı döneminde 630 milyona yükselmiş. Yani biliyorsunuz fiyat artışları da geldi. Kağıt sektörü de bildiğim kadarıyla kur artışından etkin bir şekilde etkileniyor. Firmanın finansal analizleriyle alakalı rasyolar verilmiş burada. 2019 ile 2020 arasında kıyaslamalı. Yani ben burada en çok beni ilgilendiren kısım net işletme sermayesi artmış mı? Yani bir şirketin çalışması için gereken sermaye kısmı. Sermaye var mı? Cebinde parası var mı? Yani? Çünkü para yoksa neyle iş çevireceksin? Paran yoksa borç alacaksın.
Borcu da ödemek için nakit yaratman lazım. Ve en önemli şey bence bütün bu rasyoların içinde en önemli kalem net kar bölü öz kaynaklar. Yani yatırdığın sermaye başına ne kadar kar elde ediyorsun. Şu anda %18, 0,18 diyor, %18. Yani her yatırdığı her 1 liraya karşılık 181 kuruş kar elde ediyormuş şirket. Burada da hissedarları ilgilendiren rakam hisse başına kar oranı bu da 34 lira, 28 liraymış geçen sene. Evet, burada da borçlar ve ticari borçlardan ve stoklarda ve alacaklardan oluşan, ticari alacaklardan oluşan diğer kalemlerin dökümü var. 2019-2020 kıyaslamalı. Bir şirkette çalışan kişi sayısı 307 kişiymiş. Yıl sonunda, 2019 yıl sonunda bu kişi sayısı 306. Yani bir kişi emekli mi oldu ya da ayrıldı mı artık bilmiyorum. Taşeron işçiler hariç diyor. Yani kendi kadrolu işçi sayısı, personel sayısı 307 kişi. Evet, ilginç bir istatistik bilgiyi paylaşmış. Kartonsan faaliyet raporunda. Diyor ki 2020 yılında hani her şirketin yatırımcı ilişkiler bölümü var ya, mail ya da telefon yoluyla 72 tane soru gelmiş. 72 adet soru gelmiş. Bu soruları şu şekilde yüzdelemişler. Hissenin fiyatındaki artış ve düşüşleri soran 32 soru gelmiş. Bu da %44'e tekabül ediyormuş. Yani niye düşüyor ya da neden yükseliyor? Sermaye artışıyla ilgili de 18 soru gelmiş. Yatırımcı ilişkileri borsaya kote olmuş bütün şirketlerin yatırımcı ilişkileri bölümü var. Telefon ve posta servislerinde, web sitesinde bulabilirsiniz. Oradan arayarak yatırımcı ilişkilerinde ilgili kişiden sormak istediğiniz bilgiyi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, firmanın mali verileri iyi. Yani bir problem gözükmüyor ama karlılık iyi. Çok düşük cüzi bir borçlanma seviyesi var. Tamam, ticari borçlar falan var ama onlar da herhalde problem teşkil etmeyecektir. Şu seviyeler biraz normale gelecek işte. Bölünme beklentisiyle herhalde çok gerçekten işte bir atak yaptı hisse senedi ama yani hareketli ortalamalarından, kendi standart sapmasından oldukça uzaklaşıyor. Dolayısıyla bir miktar satış yemesi gayet normal. Zaten şu anda tamamen bantın dışında kapatıyor. Kapama işlemi de aylık baktığınız zaman bandın dışında kapanıyor. Bölünme gerçekleştikten sonra fiyat normale gelecek. Hisse senedi sayısı çoğalacak. Ondan sonra karlılık da iyi. Yani öz sermaye karlılık oranı da güzel. Firmada şu an itibariyle bir problem gözükmüyor.
Bence bölünme gerçekleştikten sonra herkesin hesabına işte hisse senetleri yattıktan ve fiyat bölünme fiyatına ulaştıktan sonra tekrar bir daha bakılır. Ondan sonra evet artık yeni yükselmeler için psikolojik olarak da bir marj kazanılmış olur. Yani bence bedelli sermaye yani bedelsiz sermaye katılmakta bir sakınca yok. Elinizdeki senetler değişmeyecek. Elinizdeki para da değişmeyecek. Evet. Umarım faydası olmuştur.